Ay Zümrüt. O kadar iyi insanlar ki. Bak onca olay oldu. Beni evden kovmadılar. Hatta Levent Bey, sen bu evin kızı sayılırsın dedi. O kadar duygulandım ki. Selma'ya da çok ayıp oldu. Şimdi özür dileyeceğim.
Gel bakalım Asya Hanım. Geleceğim varsa göreceğim de var.
Selma Hanım ne yapıyorsunuz?
Ya bırak beni Asya, bırak.
Durun yapmayın, verin şunları.
Bırak, bırak diyorum. Yiğit benden ayrılmak istediğini söyledi. Beni, beni artık sevmiyor. Daha geçen hafta baş başa çok, çok güzel bir gece geçirdik. Beni ne kadar sevdiğini, bana ne kadar aşık olduğunu söyleyip durdu. Ama, ama şimdi benden ayrılmak istedi. Ya bir insan, bir insan sevdiği bir insanı bu kadar kolay terk edebilir mi? Ver şunu dedim sana, ver.
Selma Hanım bırakın, lütfen, lütfen bırakın.
Yiğit, Yiğit böyle biri değildi. Ne oldu? Niye bu kadar değişti anlamıyorum. Hayatına biri mi girdi anlamıyorum. Asya, Asya ben ona canımı veririm. Ben ona yıllarımı verdim. Eğer, eğer Yiğit beni terk ederse, eğer benden ayrılırsa ben yaşayamam. Öldürürüm kendimi.